Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Evet, bugün Friday Night Funk'ı yani Freddy diye bir şey var, tam bilmiyorum şeyini. Onun modunu açtım ve sizden beraber şimdi bakacağız. İlk önce şundan başlayacağım. Şurada eşyalarım var. Bunları size sonda göstereceğim. Şurada. Bulutlar normal gözüküyor ama üstüme taktıysam böyle değişik gözüküyor. Ben alıyorum şimdi. Birincisini aldım. Onları şimdi üstüme giyineceğim. Birincisi. Tamam, güzel gözüküyor. Çıkartayım. Evet, çıkardım üstümü. Şimdi ikincisini giyineceğiz. Hadi ben hepsini alayım böyle. Uzun sürmesin. Şunları da şuraya koyayım. Ben şimdi giyiniyorum şöyle. Bu böyle. Tamam, bunu atabiliriz. Şöyle şunu giyineyim.
Burada herhalde don yok. Böyle gözüküyor. Hatta durun ben şey takımını da alayım. Burada da don giymemize gerek yok. Bu da böyle. Şimdi eşyalara geldik. Burada işte Freddy'nin elinde tuttuğu şey. Bu yanlış. Öbürlerini alayım şöyle. Burada Freddy'nin kafası var. Şöyle koyalım size. Burada tamam. Şimdi bloklara geçtik. Böyle bir şey.
Değişik. Böyle herhalde oluyor. Neyse, kalsın bakayım. Aynı. Ben çok konuşmayabilirim çünkü ben blok koyursam böyle bakıyorum uzunca böyle konuşmayarak. Bunlar koyulmuyor. Bunlar böyle çimene koyuluyorlar. Aynılar. Şurada da şöyle blok var.
Burada bayağı bir şey var. Bunu gösterdik. Arkadaşlar şurada kapılar normal gözüküyor. Onlar da değişik. Ben alayım hızlıca. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey var. Bu neymiş ya? Ha, şu kamera var ya, işte ondan. Şöyle var. Bunları göstermeyelim, çok şeyler böyle değişikler. Şöyle var. Şöyle pizza şeysi böyle. Arkadaşlar şu ayna gözükebilir ama değil.
Kırıldı şey ya. Çok şey oldu. Ben birazlarını kıracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada bir kapımız var. Bekleyin. Yağmur kapatayım. Şöyle var. Şunu gösterdim bile size. Ve size sonunda göstermek istediğim şeyi alıyorum. İşte bunu. Arkadaşlar, ben biraz hastayım bugün. O yüzden sesim kısılıyor bazen. Ve görüşürüz arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.